Meteoroloji'de turuncu renk kodu ne anlama geliyor, neler yapılmalı? Turuncu renk kodu, meteorolojik açıdan tehlikeli hava olaylarının beklendiğini ifade eder. Bu uyarı, beklenen hava koşullarının günlük yaşamı ciddi şekilde etkileyebileceğini ve can ile mal güvenliği açısından risk oluşturabileceğini gösterir. Sel ve su baskınları, ulaşımda aksamalar, elektrik kesintileri ve maddi hasar gibi olumsuzluklar yaşanabilir. Vatandaşların hava durumunu yakından takip etmesi ve tedbirli olması gerekir. Bu kod genelde şunlar için verilir: Çok kuvvetli yağışlar, sel ve su baskını riski, fırtına ve şiddetli rüzgar, çatı uçması, ağaç devrilmesi, yoğun kar yağışı, ulaşımın aksaması, buzlanma, sıcak hava dalgaları, özellikle yaşlılar ve kronik hastalar için risk. Kuvvetli dolu yağışı. Turuncu kod verildiğinde neler yapılmalı? Zorunlu değilse dışarı çıkılmamalı. Araç kullanırken ekstra dikkatli olunmalı. Su baskını riski olan yerlerden uzak durulmalı. Çatı, balkon, tabela gibi uçabilecek eşyaları sabitlemeli. Resmi kurumların, meteoroloji, belediyeler, AFAD açıklamalarını an be an takip edilmelidir. Turuncu renk kodu ciddi risk bulunduğunu ve önlem alınmasının hayati önem taşıdığını hatırlatan bir uyarı sistemidir. Meteoroloji renk kodları: Yeşil, sorun yok. Sarı, dikkat. Turuncu, ciddi risk, tedbir şart. Kırmızı, çok tehlikeli, olağanüstü durum.